Evet, selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar uzun bir aradan sonra tekrardan Rengar oyunundan beraberiz abi. Evet, videoyu beğenip e, abone olursanız sevinirim. Beğenen arkadaşlar, telefondan izleyen arkadaşlar da hype atarsa videoya sevinirim. Çünkü hype atıyor olmanız benim videomu daha çok öne çıkarıyor arkadaşlar. E, videoyu yeni gelen arkadaşlar için arkadaşlar ben e, eski Rengar birincisiyim. iki üç kere Rengar'da birinci oldum iki üç defa. Ve Challenger e, T R sunucusunda Challenger'a yükselmiş biriyim. West'te de arkadaşlar e, G M Elo'ya kadar çıkmış biriyim. Bugün sizlerle beraber nasıl Rengar on nasıl oynanacağına dair güzel bir video çekeceğiz. Top'umuzda Brand var. Karşıda da Kog'Maw Mid falan var. Böyle garip bir lobideyiz yani anlaşıldığı üzere. Karşıda ama Qiyana var. Çünkü Qiyana'ya karşı Rengar amına koyuyor yani. Anasını avradını. Yani bildiğin belasını sikiyor. Şöyle muteye atıyoruz. Şöyle vurmaya devam ediyoruz. West serverındayız. Evet. Rengar'da şöyle gelecek o güzel. Şuna çarp atıyoruz abi bir kere. Gromp'u her zaman çarp atmak daha iyi oluyor ya. Bunu da hemen kesiyoruz beyler. Evet, bekliyoruz burada. Ve lag giriyor. Hemen bir tane Q atayım da ben şimdi. Abi üç yüz M S oyun oynuyoruz da. O yüzden hemen base'i çakalım burada biz en iyisi. Şurada da bir alt tab atayım ben. Tamam. Şimdi ilk eşya aa, şöyle bir alalım. Abi bu M S nereden geldi şimdi ya? Bilmiyorum nereden geldiğini. Ve gidiyor gibi. Geliyor. Oo, canlara bak. Canlara bak. Canlara bak. Yetişemeyeceğim. Ya da yetişeceğim. Geliyorum. Ama hallediyorlar. Bensiz parti yapmayın. Bensiz parti hiçbir zaman olmaz. Ayıp edersiniz bensiz parti yaparsanız. Abi ama yani kardeşim kör filan mısın ya?
Adam sana geliyor yani. Görmüyor musun? Neyse öndeyiz adam. İtem alıp geldik. Bot lane kazanıyor zaten. Bota yatsak yeter bu oyun. Kazanan lane'e yatsak yeter. Derken öldüler hemen aman abi. Ama killer support aldı. Evet, C S'te de öndeyiz. Şu an arkadaşlar tek yapmamız gereken tek bir şey var. O da ormanı dönmek ve altı level'a ulaşmak. Yani bu kadar. Ormanı dönüp altı level'a ulaşmak. Ya sesi bayağı kısacağım çünkü bozuk geliyor olabilir abi. Mikrofon herhalde ben kazıklandım. Ne oldu bilmiyorum. Bayağı kötü bir herhalde yani. Yeni kulaklık bayağı rezalet çıktı yani. Geri de veremedik. Rak gibi kaldık yani anlaşılacağı üzere. Düzeltemedim abi. Ha, ne yapsam olmuyor abi. Düzelmiyor yani bu ses. Aha gidiyorum abi. Anormal bir kötülük var yani. Bu arada aynen öyle. Hiç umurumda bile değil. O kile flash'ı koyarım. Sikimde bile olmaz. Şuraya gel bakayım. Şunu alınca altı level'ız. Alabilirsek. Hemen. Acil. Ve altı level'ız. Evet, ben ilk eşya Rengar'a ben ne yapmayı seviyorum biliyor musunuz? Şöyle şu item, itemi alacağım. Normal ilk eşya bunu alıyorum ama bunu alıp şöyle böyle yapmayı daha çok seviyorum yani şu üçünü almayı. Maksimum hasar oluyor. Ardından Dominik ve Aksiyom alıyorum abi. Ben Youmuu almıyorum. Yani Youmu'la oynamayı yani güzel oluyor. Youmuu da evet güzel oluyor da ben daha çok daha fazla hasar oynayıp şey yapmayı seviyorum ya. Yani hep yani tercihinize bağlı beyler yani. Ben şu an bu build'i tercih ediyorum. Çok da bir önemi yok. Şöyle ürünleri de gösterelim. Şimdi Rengar oynayacak adam YouTube'a Rengar yazacak. Güncel şeyleri göstermiş oluyoruz böyle de.
Yani biz de boş oyuncu değiliz yani. Adam attığım C S bayağı iyi şu an. Botta bir şeyler oluyor. Ejder'e girmemiz lazım artık. Gank atmamız da lazım. Ama bunların hiçbirini orman dönmeden yapmak istemiyorum. Ama bundan sonra ejder'e gireceğim. Gel bakayım. Bunu alalım. Hem bota gidelim bunu aldıktan sonra. Gel, adamı tek bıraktı gidiyor. Çalamadım kili. Kili çalacaktım, çalamadım. Ah, neyse problem değil. Ee? Oğlum adam farmı bıraktı gidiyor amına koyayım ya. Adam farmı bıraktı ve gitti öldü kanka. Mal. Ben de alırım bütün farmını. Yani. Eşyam biter. Şimdi aldık bunu. Öküz gibi vuracağız yani. Ben ona bunu alacağım. Öküz gibi vuracağız ardından. <clears throat> Hı, geldim. Orman dönmeye devam. <clears throat> Oğlum mid dört birmiş. Karşı takım bu arada geride değil.
Abi şu an oyun tapa kaydı. Geliyorum. Bar Bard tapa gidiyor. Adama ne vurdum yalnız ha. Tek attım bir Jinx'e, gördünüz mü bilmiyorum ama. Adam yamuldu yani. Yani çoğu Rengar oyuncusu bu eşyayı sevmiyor. Sebebini bilmiyorum yani. Rengar oyuncuları genelde yoğun bulan Hubris fırsat oynamayı seviyor abi. Ama bu eşya da okey yani. Öldük. Vallahi ölüyoruz. Ben orada bir yanlış bir hesaplama yaptım. Neyse base atalım. Kestiler galiba ya. Asist gelmedi. Şöyle yapıyoruz. Böyle de gidiyoruz. Doğacak. Sevmiyorlar. Sebebi yani çok pahalı diye herhalde. Ama gerçekten yani genelde ayağı çabukla falan oynuyorlar yani bu eşyayı. Daha iyi oluyor diye de. Doğru. Ama yenilmezde de diğer şeylerde de oynanabilir yani normalde de. Ben seviyorum. Gel bakayım şuraya. Şimdi bu adam keseriz. Ultili adam bota gitmiş. Şimdi adam botta hala. Adamı cezalandırmamız lazım yani. Benim ormanı alamıyor. Ben onu ormanı süpüreyim şimdi. Ormana dönmeden bota gitmiş abi. Bak ormana dönmeden bota gitti. Kendini geri düşürüyor. Şuna dive atamıyoruz mu ya? Tamam şeye öleyim, problem değil. Ama sen yani Hoş değil ya. Bu hoş değildi yani. Bu ayıptı yani. Bu bayağı bu bayağı ayıp oldu yani. Neyse. Çok sıkıntı oldu şu an ona shutdown gitmesi. Ya bayağı sıkıntı oldu. Çünkü bizde tek öndeki adam buydu. Bu da trolledi oyunu salak gibi. Şu an tek iyi durumda olan benim yani. Brand da aslında late'de işe yarayabilir bayağı bir. Biz ejderleri oynayalım en iyisi ya. Çaldırıyorduk az daha. Öldük. Çok stun yedim ya. Ama kesti güzel. Şuna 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 şuna. Zırhları yok ya. Fırsat alacağım. Armor almıyorlar. Fırsat alalım hemen. Birileri gelsin şuraya ya. Bir de bir ara bot alalım. Çar gitmiyor ya. Oo, sekiz yüz gold mu verdi lan o? Oh my god.
Güzel. Botu bu kadar. Neyse, problem değil de. Güzel ölüş. Hmm. Adamı kesebiliriz. Bayağı öndeyim. M R almış. Yani. Tek yedi. Değil mi? Bakalım adam blue çıkıyor. Evet abi, Leona geliyor. <laughs> Ay. O ne? O nasıl bir bug kanka? Aa. Zıplarım da damage yemiyor ki. Ya şunu direkt bitireyim de öyle gideyim ya base'e. Hadi yükleri alacağım.
Abi Jinx. Abi Jinx ultisi iyi olmadı orada. <clears throat> Zaten ulti günü var, bir de Aksiyoma gerek yok herhalde ya. O kadar. Yoğum alınabilir. Ya da gecenin kıyısı. Yani o kadar şeye gerek yok abi yani kullanma. elli iki diyor zaten yani. Yeter. Ya da alabilirim belki ya. Bilmiyorum. Abi her yerde totem var. Bard. Oh my god. O ne oğlum, adam pasifi ölüyorduk. <laughs> Standdan çıkamıyorum ki. Niye zırhları yok abi? Ben direkt abanıyorum ya zırh deşmeye. Leona beni o kadar bozuyor ki yani. O kadar bozuyor ki. Bozuyor yani abi.
Bak. Korkudan adam zırh almaya başlamış. Ne diyorsun abi? Nasıl bir korkusa. Riven'e tek atacağım. Riven yine öldü. <laughs> Ben bir item alıp geleyim ya. Siz yani bir şey yapmıyorsunuz. Ya nasıl öldün abi sen ki? Riven nerede abi?
Ya oğlum ya. Lan oğlum standdan çıkamıyorum. Lan var ya bir çıksam şu standdan keseceğim hepsini ya. Bir şeyler oluyor. Aa tutamadı. <laughs> Abi Leona çok bozuyor beni ya. Merkür mü alsak ne yapsak anlamadım. Çalacak lan. Delireceğim. Delireceğim standdan oynayamıyorum oyunu. <clears throat> Yani bir kişiyi çıkarıyorum ve ölüyorum ardından yani Leon yüzünden. Şunu alıp ardından Youmuu yerine Aksiyon alsak daha iyiydi galiba ya. Bu çok fazla C D kullanım oldu yani. Bu kadar kullanımı gerek yoktu. Birazcık Merkür'e bu oyun yatırım yapmamız lazımdı. Oyun biraz daha uzarsa öyle yapacağım. Yine amına koyayım. Adam haritada yani canı bar falan gözükmedi yani. Öyle bir yok oldu. Maalesef.
Gözüktük. Kes şunu. Bir şeyler oluyor abi. Yani neyse orası gelmedi ki yana. Gel gel barona gel. Güzel hocam güzel. Oğlum baronu tek alıyorum abi. Vurun la. Aa F F geldi.